Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı işler diliyorum, hayırlı günler. Bugünkü videomda size elime yeni T L geçti veya ters pozisyonda kalmıştım, varlıklarımı önceden acele ederek satmıştım. Ee, şu anda elimde T L var. Acaba neye yatırım yapmalıyım? Ee, en mantıklı yatırım hangisi? Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasaları nasıl etkileyebilir? Dün Amerika'da açıklanan enflasyon verisinden sonra piyasalar nasıl etkilendi? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Önce dün Amerika'da açıklanan enflasyon verisine bir atıfta bulunalım. kırk bir yılın zirvesi yüzde sekiz buçuk Amerika'da enflasyon rakamı. Bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon artmaya devam ediyor. Aylarca biz bunu konuştuk ve enflasyon aslında finansal piyasaları takip eden ekonomistler için, global ekonomileri takip eden analistler için sürpriz değil. Ekonomileri takip etmeyen, finansal piyasalardan bir haber olan insanlar için sürpriz. Alım gücü azalıyor, enflasyon artmaya devam ediyor ve fakirlik baş göstermeye devam ediyor. Bunun yorumlarını daha önce sık sık yaptık. Enflasyonu dünyada insanlar bilerek ve istenerek aslında bir noktada fakirleştiriliyor. Sosyal doku bozulacak ve sosyal ayaklanmayla birlikte bütün dünyada fakirliğin aslında ne kadar acı olduğunu da hep beraber görmüş olacağız. Çin'de tekrar yeni kapanmalar gündeme geliyor. İnsanlar eve hapsoldu. İnsanlar artık camlardan isyan ediyorlar. Evde durmak istemiyorlar, işini kaybetmek istemiyorlar, fakirleşmek istemiyorlar. Müthiş bu şekilde psikolojik bir baskının altında Çin tekrar. Ve e, yeni varyantlarla alakalı tekrar önümüzdeki sonbaharda, yani bu yılın sonunda tekrar bir süreç başlama ihtimalini güçlü gören kişiler var ve dolayısıyla bu bilgiler yavaş yavaş piyasaya sızıyor. Demek ki yaz aylarında biliyorsunuz son iki yıldır bu şekilde yaz aylarında bir aç, açılma süreci var, bir rehavet süreci var, bir nefes alma süreci var. Sonbaharla birlikte ya jeopolitik riskler oluyor, ya enflasyon oluyor, ya yeni varyantlar oluyor. Bu gibi bahanelerle insanları tekrar fakirleştiriyorlar. Sanırım bu sonbaharda yine yeni varyantlarla alakalı bir süreç başlar. İnsanları eve hapsederler. Dünya ekonomileri tekrar daralmaya devam eder ve zaten şirketlerden, ülke merkez bankalarından gelen haber akışlarına baktığımız zaman daralma endişeleri, enflasyonla birlikte daralma endişeleri artmaya devam ediyor. Yani dünyayı çok iyi günler beklemiyor. Biz bunu daha önce konuştuk kendi aramızda biliyorsunuz son iki yıldır. Dünyanın çivisi çıktı, dünyayı bir yere gitmiyor. Tasarruf yapın, uzun vadeli bir yatırımcı olun, fiziki birikimlerinizi koruyun, toz pembe hayaller kurmayın, şunu yapın, bunu yapın, tarım arazileri satın alın gibi birçok şeylerimiz vardı. Zamanında sohbetlerimiz vardı. Yani hatırlayan hatırlar. Bugünkü geldiğimiz noktaya baktığımız zaman Amerika gibi bir ülkede yüzde sekiz buçuk bir enflasyon. Onlar için o kadar yüksek bir enflasyon ki bizimki devede kulak. Bizimki için. Bizimki resmi rakamlar yüzde altmış bir ama biz yüzde yüz yirmi hissediyoruz. Onlar yüzde sekiz buçuk ve ciddi anlamda küresel piyasaları rahatsız ediyor. Avrupa'da da Asya'da da enflasyon rakamları artmaya devam ediyor. Ve haliyle merkez bankaları da arda arda faiz artırıyorlar ve faiz artırmaya da devam edecekler. Ancak bu şekilde işin içinden kurtulmaya çalışacaklar. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Ben iki bin yirmi üç yılının ortasına kadar merkez bankalarının faiz artırsalar bile enflasyonla mücadelesinin kolay olmayacağını e, tahmin ediyorum. Ve iki bin yirmi üç ortalarına kadar enflasyon dünyada artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Hal böyle olunca e, gözler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yarın bir faiz kararı var. Daha önceki sohbetimde de sizin de bu düşüncemi paylaştım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası Fed'i görmeden herhangi bir hamle yapmayacağını ben düşünüyorum. Yani faizlerde bir değişiklik yapmayacağını düşünüyorum. Faiz indirme gibi bir macera gireceğini asla düşünmüyorum. Velev ki böyle bir şey yaptı. Ciddi anlamda çarşı pazar karışır. Yani o apayrı bir piyasa oluşur bizim için. Ama bence herhangi bir değişiklik yapmayacak. Fed'i görmek isteyecek. Fed'in Mayıs ayında biliyorsunuz elli baz puanlık bir faiz artırım ihtimali kuvvetleniyor ve haliyle Amerikan Merkez Bankası Fed Mayıs ayında elli baz puanlık bir faiz artırımı yaptığı zaman e, doların uluslararası piyasalardaki değeri artacak. Doların değeri arttığı için de bizim gibi dolara ihtiyacı olan gelişen piyasalardaki kur ataklarının hangi yöne evrileceğini de Merkez Bankası takip edecek. Bir bakalım.
Nereye kadar gidiyor? İnsanların talepleri nasıl olacak? Enflasyonu nasıl etkileyecek vesaire. Bunları gördükten sonra karar verecek bir sonraki toplantının ne yapacağını veya yukarı yönlü kur atakları yaşanırsa <clears throat> Fed'in faiz kararından sonra bu sefer de ara bir karar vererek yeni bir hamle de yapabilir. Böyle bir ihtimal de var. O yüzden yarınki Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra piyasalarda herhangi bir etkileşim olacağını da tahmin etmiyorum. Yani herhangi bir hamle yok. Devamında da herhangi bir etki yok. Süreç böyle olacaktır. Ancak bugünkü fiyatlamalara baktığımız zaman aslında elinde T L bulunduran veya eline yeni T L geçmiş olan yatırımcıların da bazı fırsatları da göz ardı etmemesi gerektiği ile alakalı bir yorumum olacak. Kişisel bir değerlendirmem olacak. Şu rakamsal değerlere tek tek bakarak bu süreci yorumlayalım. Borsa İstanbul yüz endeksi iki bin dört yüz yetmiş dokuz puanda. Ben riskli bir alanda olduğunu gözlemliyorum. Yükselişlerin tekrar yerine kar satışlarına bırakacağını ve iki bin iki yüz elli puanında destek seviyesi olarak izleyeceğimi de söyleyebilirim. Şu anda benim nazarımda yüksek. Dolar T L kuru şu anda on dört elli sekiz lira seviyesinde. Dolar kuru dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan yatırımcısının kısa vade için on dört altmış lira seviyesinin altındaki rakamların kalıcı olmayacağını ben tahmin ediyorum. Tekrar on dört seksen on dört doksan lira seviyesini zorlayabilir. O yüzden dolar tarafını şu anda ucuz gördüğümü söyleyebilirim. Avro T L kuru dolar T L kuruna kıyasla daha daha ucuz. Eğer bir tercih yapmam gerekseydi bugün elimde T L var, dolar mı almalıyım, euro mu almalıyım? Bunun tercihi bana göre euro olurdu. Benim kişisel tercihim euro olurdu. Neden? Çünkü euro dolar paritesi bir on bir seviyesinden tekrar bir sıfır sekiz otuz iki seviyesine kadar geriledi. Bakın içeride dolar düşük, beraberinde parite düşük. Doların ve paritenin düşmesi de Avro T L kurunun on beş seksen bir lira yani on altının aşağısına düşmesine neden oldu. Ve haliyle avro dolara kıyasla daha ucuz bir halde. Tekrar ediyorum. Benim elimde T L olsaydı ve herhangi bir kağıt paraya yatırım yapsaydım, bir dövize, bir ülkenin, yabancı bir ülkenin para birimine yatırım yapsaydım bunun adı dolar olmazdı. Neden dolar olmazdı? Dolar endeksi uluslararası piyasalardaki değeri yüz seviyesinde. Ama hem dolar düşük Dolar endeksinin yüz seviyesinde olmasına rağmen hem parite düşük. Her ikisinin çarpanı da Avro T L kurunun ve sterlin T L kurunun da düşük olduğunu bize gösteriyor. O yüzden eğer bir tercihim olsaydı, kağıt paralara yatırım yapan bir yatırımcı olsaydım bunun adı Euro olurdu. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz otuz iki alınabilecek bir seviyede mi? Evet. Ne zaman? Orta ve uzun vade için bence çok ucuz bir seviyede. Gram altın T L fiyatı dokuz yüz yirmi dokuz yüz otuz lira aralığına sıkıştı. Bu bant aralığında gelip gidiyor. Ee, ons altında son bir ayın yükselişini gördük. bin dokuz yüz yetmiş üç dolar seviyesi ve bin dokuz yüz altmış beş dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamıyor. Burayı üç kez denedi. Mart'ta da denemişti ve son bir ayda yine denedi. Ama kalıcı olamıyor. Çünkü bilerek çıkarmıyorlar. Tekrar aşağı yönlü hamlelerde bin dokuz yüz on beş belki bin sekiz yüz seksen dolar seviyelerini tekrar göreceğiz. Ama ben kabaca bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz seksen dolar aralığını ons altında takip etmeye devam ediyorum. Ve benim nazarımda şu anda ons altın yüksek. Yıl içinde ne bekliyorum? Yine tekrar etmekte fayda var. iki bin yüz elli dolar ama şu anda değil. Muhtemelen kısa vadede bu bir aylık süreç içerisinde Rusya-Ukrayna haberiyle birlikte sert bir şekilde gerileyen ons altın, ons altın, gram altın demiyorum. Çünkü finansal okuryazarlığı olmayanlar bu altın denildiği zaman başındaki ons mu gram mı cümlesine dikkat etmiyorlar. Ons altından bahsediyorum. Ons altında sert bir geri çekilme olabilir diye tahmin ediyorum. Benim nazarımda ons altın şu anda yüksek. Ama yıl içinde iki bin yüz elli dolar seviyesini beklemeye devam edeceğim. Gram altın T L fiyatında da daha önce biliyorsunuz dokuz yüz lira ve sekiz yüz seksen lira buralar denendi. İkinci kez yüz yirmi beş alanlar üçüncü kez yüz yirmi beş almak için bence yavaş yavaş kademe yapmalı, kademeli alım yapmalı. Ama ben dokuz yüz lira seviyesinin üzerinde alımlara çok sıcak bakan birisi değilim. O yüzden bin lira da olsa umurumda değil. Ben e, herkesin şeyi, bakış açısı, herkesin analiz e, yapma refleksleri, herkesin yatırımcı olma refleksleri farklı. Ben alırken kazanmayı seven bir yatırımcı olduğum için ve kısa vadeli alsat yapmayan birisi olduğum için, sabırla alakalı bir problemim olmadığı için, kumarcı olmadığım için, hayalci olmadığım için ben beklemeyi tercih ediyorum. Bugün e, ons altın almak, dolar almaktan ziyade az önce de ifade ettiğim gibi farklı enstrümanlar var, farklı yatırım araçları var, ucuz. Onlarla ilgileniyorum. <clears throat> Gümüşün gram fiyatı biliyorsunuz on iki lira seviyesinin üzerinde almam diye birçok, belki onlarca kez uyarım olmuştu. on bir doksan iki lira seviyesinde, on bir kırk seviyesine kadar bir gerileme oldu. Tekrar toparlandı. on iki lira seviyesinin altında kademeli olarak alabilir yatırımcısı. Orta ve uzun vade.
Gümüşün ons fiyatı yirmi beş kırk beş dolar seviyesinde, bana göre yüksek, almayı tercih etmem. Brent petrol yüz dört dolar seviyesinde, yüz dolar seviyesinin altına sarkmıştı. Tekrar yüz dört dolar seviyesinde. Sert bir dalgalanma var, manipülasyon var petrol fiyatlarında. Ben doksan yedi dolar devamında doksan iki dolar seviyesine kadar Brent petrolü varil fiyatında bir gerileme beklemeye devam ediyorum. Ee, Bitcoin kırk bin yüz altmış dört dolar seviyesinde. Geçen gün yine Twitter'dan ve Instagram'dan da mesajımı paylaştım. E, kripto paralardaki düşüşler kalıcı değil. O yüzden e, kırk bin dolar seviyesinin altındaki rakamlar orta ve uzun vade için bana göre e, yatırımcısına alım fırsatı sunuyor ve kırk bin dolar seviyesi de bana göre bir şey değil. Çünkü hedef elli bin dolar seviyesi. O yüzden kripto paralardaki düşüşlerin ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. O yüzden kripto paraların yükselişi eşittir ons altının veya ons gümüşün gerilemesi anlamına geliyor. Oradaki bağlantıları daha önce size anlatmıştım. Sterlin T L kuru ve yaklaşık bir aydır on dokuz lira seviyesinin üzerinde ben sterlin almam uyarılarım vardı. Bir aydır bunu her videolarımda anlatıyorum. on dokuz otuzu gördü, on dokuz kırk lirayı gördü ama asla o taraftan ben uzak durdum. Sterlin T L kuru şu anda arkadaşlar on sekiz doksan altı lira seviyesinde. Bakın, kendinize bir limit belirliyorsunuz. Dik bir şekilde duruyorsunuz ve istediğinizi alabiliyorsunuz. Finansal piyasalarda hiçbir zaman fırsatlar bitmiyor. Ne diyorsunuz kendinize? Kendinize önce söz vereceksiniz. Panik olmayacaksınız. Ben on dokuz lira seviyesinin üzerinde sterlin almam. on dokuz otuzu gördük, on dokuz kırkı gördük. Gidiyor da gidiyor, gidiyor da gidiyor. Giderken mal satılır, giderken mal alınmaz. Şu anda on sekiz doksan altı. Yani eğer ben on dokuz lira seviyesinin üzerinde sterlin almam diyen yatırımcı sözünü tuttu ve şu anda on sekiz doksan altı, şimdi alabilir. O sözünü tutmuş olmalı ve bu insana başarı katar, güç katar. O yüzden bazı sözler vardır, sonuna kadar beklenir, tutulduğu zaman da başarı olarak hanesine yazılır. Hele hele sterlin dolar paritesi bir yirmi dokuz seksen dokuz, yani bir otuz seviyesi kırıldı. Benim elimde dolarım var. Elimde dolarım var. Bunun maliyeti yüksek. on yedi lira, on sekiz lira, on altı lira vesaire vesaire. Yüksek maliyetli bir dolarım var benim elimde. Bu dolarımı ne yapabilirim? Bakın, Euro dolar paritesi çok düşük. bir sıfır sekiz otuz iki. Sterlin dolar seviyesi, sterlin dolar paritesi de oldukça düşük. bir yirmi dokuz seksen dokuz seviyesinde. bir otuz yedilerden geldik bu seviye. Benim bireysel olarak, kişisel olarak Bir tercihim olsaydı, benim elimde şu an bugün için bir dolarım olsaydı, bu dolarımı kesinlikle yarısını euro, yarısını sterlin yapardım. Altın yapmazdım, gümüş yapmazdım, T L yapmazdım. Yarısını euro, yarısını sterlin yapardım. Niye? Pariteler dipte, pariteler düşük. O yüzden elinde dolar olanlar da hazır dolar endeksi yüz seviyesini görmüşken T L, T L ayağını söylemiyorum. T L ile işlem yapmadığım için ben, yani yapanları bilmiyorum. Ben T L ile işlem yapmıyorum. Parite üzerinden işlem yapıyorum sürekli ve parite ile işlemi zaten aylardır anlatıyorum size. Ee, sürekli parite ile işlem yaptığım için e, sterlin dolar paritesi diplerde, euro dolar paritesi diplerde ve elimdeki doları bu şekilde değerlendirmek suretiyle yoluma devam ederdim kıymetli arkadaşlar. Ee, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Ee, dediğim gibi yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ee, piyasalarda şu anda herhangi bir dalgalanma beklenmiyor. Elinde T L olan, elinde dolar olan yatırımcılar da ne yapabilir veya ne yapması gerekiyor? Bunların ipuçlarını verdim. Ben kişisel değerlendirmelerimi yaptım. Benim elimde T L olsaydı, benim elimde dolarım olsaydı ben bu şekilde hamleler yapardım diye kişisel düşüncemi sizinle paylaştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.